Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Abone olmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuzu izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Şarköy elli dokuz takip edin.
Evet, ne diyorduk?
Şarköy elli dokuz bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hüda ne diyorsa doğru söylüyor.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamera.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bayağı bir sıcakladı hava. Terlemeye başladım. Bozuk yoldan kısmen kurtulduk. At çiftliğini bir geçelim de ondan sonra asfalta çıkacağız. Asfaltta değil, parke taşı.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy. Şarköy elli dokuz.
Çok şükür bozuk yoldan kurtulduk.
Sizler için köşe bucak dolaşıyor
Evet. Havuzu Marmara karşımızda. Burada da havuza girenler falan var.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamerası, Şarköy'ün sevilen yüzü. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah.
elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Buraya bir şeyler kuruluyor.
Şarköy'ün gülen sizler için köşe bucak.
Direkt ne direği? Montajı yapılacak. Ha, giriş. Hoş geldiniz gibi muhabbet oluyor herhalde. Bir yerlere giriş. Sağdan nasıl yiyeyim? Araba geliyor. Araba bana yol verecek mi? Avrupa mı burası? Bisikletiye saygım var. Durmaz bile, çarpar. Geçen gün bir video izledim. Ne Norveç mi? Neresi? Danimarka mı? Adam bisikletle gidiyor. Arkasından da sekiz on tane araba. Bisikleti geçmek yasakmış o ülkede. Türkiye'de var mı öyle bir şey? Bisiklet geliyor, dur şuna yol verelim demezler. Sahibinden satılık diyor. Eşyalı ev.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamerası, Şarköy'ün sevilen yüzü, Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Evet. Beyaz Balina sahili. Şu anda evet, çok fazla bir yoğunluk yok. Hafta sonu ama saat erken. İlerleyen saatlerde daha da yoğunlaşır.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Burada yoğunluk başladı. Sağlı sollu araç trafiği. Artık Şarköy'e kadar bu böyle devam eder.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Şarköy elli dokuz. Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamerası, Şarköy'ün sevilen yüzü. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy'ü.
Erikici de vardı şu çiçekten. Çekemedim.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Bu bizim Almancı gelmemiş galiba. Bahçe bakımsız, ağacı erik dolu. Topu atan toplayan yok.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamerası, Şarköy'ün sevilen yüzü. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Görüyorsunuz değil mi sağlı sollu araç trafiğini?
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Marketler hep full. Her marketin önü araç dolu. Alışveriş yapan insanlar dolu.
Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe dolaşıyor Şarköy.
Sağ ol. Bu da bir takipçi herhalde. Yolda öyle bazen karşılaşıyoruz işte. Onlar beni tanıyor, ben onları tanımıyorum. Kusura bakmasınlar artık. Ortam müsait değil, duramıyoruz. Fırsatınız olursa videoyu izliyorsanız yaz sezonu boyunca Sarayburnu'ndaki Veis Dondurma'da saat akşam üzeri on altıdan gece sıfır ikiye kadar
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen
orada bulunuyorum. Arzu eden buyursun gelsin. Müsait saatlerde gelirseniz oturur sohbet ederiz. Yoğun saatlerde çok fazla fırsatım olmuyor. Müşteri yoğunluğundan kusura bakmayın.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, elinde kamerası, Şarköy'ün sevilen yüzü. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Arkamdan araç geliyor. Geçsene mi güzel kardeşim? Yol genişken. Geç. Ben yavaş gidiyorum zaten. Şurada mola vereceğim.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak dolaşıyor Şarköy.
Geçmeye niyeti yok. Benim takip ediyor. Ne yapayım? Heh. Park ederlere bak. Bir yukarıda bir aşağıda.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen
Duyduğum kadarıyla geçen yıl burada çok fazla çadır vardı. O çadırları hepsini kaldırmışlar buradan. Bu sene burada çadır kurdurmaya müsaade etmiyorlar. Evet, bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün gülen yüzü, sizler için köşe bucak.